Dedesinin aslanı. Teknen ilerliyor. Gidip görelim mi bugün?
Dede. Sonra arayayım ben seni.
Ben biliyorum bu sesi. Gene ayılma bayılma mı geldi?
Önemli bir şey değil dede ya. Sıkıntı yok.
Bana bak. Bayıldın mı bayılmadın mı? Benim niye haberim olmadı?
Dede darlama beni ne olursun ya. Vallahi bir şey yok bak.
Kuzey. Oğlum. Kullanma şu depresyon ilaçlarını. Sersem ediyor seni.
Tamam. Arayayım ben sonra seni.
Adem!
Buyurun Barbaros Bey.
Osman'ı bul bana! Hemen gelsin!
Deden. Söylemedin değil mi bayıldığını?
Ya söylemedim, anladı.
Anladım. Anladı.
Ne oluyor yani bu kadar? Mesele mi yani? Ayılıyoruz, bayılıyoruz, üstüne bir de laf işitiyoruz. Ceremesini biz çekiyoruz.
Yok oğlum bir şey sen tamam takma kafana. Hadi bir git elini yüzünü yıka hadi. Tuna.
Aç. Ne oldu?
Babam Kuzey'le konuşmuş. Bayıldığını öğrenmiş. Bu sefer kesin kendi doktoruna götürecek. Son sefer öyle söylemişti.
Epilepsiyi öğrenir.
Daha fenası var. Epilepsi ırsi olabiliyor biliyorsun. Genetik taramaya girerse asıl diğerini öğrenir.
Yapamaz. Buna izin veremem.
Ortakların içinde raconu çizdim. Bunun bir sebebi olduğunu biliyor. Üstüme gelecek, konuşturacak beni.
Kartal da soracak niye babanı çiğneyip burada kaldığını. Konuşmayacaksın Yıldız.
Konuşmayacaksın Yıldız. Babamın evine gideceğim deyince sırrımızı ortaya çıkarmaya kadar tehdit ettin beni. Hı? Çöz şimdi.
Babanı mahvedecek bir şey var elimde. Beni ortadan kaldırmasına sebep olacak bir şey.
Ne?
Son ihtimal kullanılacak bir şey.
Kullan Tuna. Yoksa çok kötü olacak.
Canını ortaya koy diyorsun yani. Tamam. Koyacağım. Ama sen de şunu bil. Sırrımızın ortaya çıkması çok yakın. Yarın hastalığını öğrendiler. Öbür gün gerisini öğrenecekler.
Bana yemin edeceksin. Diyelim ki son noktaya geldik. Kimse öğrenmeden, hiç kimse ortalığa saçılmadan Kuzey'e gerçeği söyleyeceğiz.
Kimisi de affetmez.
Ortaya çıkınca abim beni oracıkta öldürecek. Mezarıma bilerek gelsin Kuzey.
Size geliyoruz. Baban sinirden köpürüyor. Şansın varsa ortadan kaybol.
Tuna. Tuna!
Ne oluyor yine?
Babam buraya geliyormuş.
Laf mı dinliyorsun sen? Yürü git işine bak, gözünü oyacağım senin ha. Nereden biliyorsun, seni mi aradı?
Konu bu şu an. Geliyormuş diyorum.
Ne dedi peki?
Beni kesmeye geliyor.
Bana bak Yıldız. Sakın ağzından bir şey kaçırayım deme. Kuzey için.
Kartal nerede? Ona bir haber vermem lazım.
Yollarım yanına.
Neyin var senin?
Senden nefret ediyorum. Hayatımı mahvettin benim.
Bitmiş senin tutsaklık.
Yarı açığa aldılar.
Ne oluyor? Yani senin olayın ne? Dedem senden ne istedi?
Sen hastalığını biliyor musun? Biliyorsun. Epilepsi.
İlaçlardan mı anladın?
Sadece oradan değil. Krizler tanıdık geldi.
Başka kimseye söyledin mi?
Kartal'a.
Sen bana niye öyle bakıyorsun ya?
Nasıl?
Öyle her an seni seviyorum diyecekmiş gibi. Ben sana birini hatırlatıyorum ama.
Hatırlatıyorsun. Bırak onu da ben yapayım hadi, sen balıklara bak.
Sözüm söz. Bugün ben ne dedik hadi.
Ya elini falan keseceksin şimdi, çekil.
Ablacığım hadi gider misin artık?
İyi tamam. Bak o ıslak ellerini yağ yaklaştırma, patlar.
Oldu. Mutfak değil çünkü burası değil mi? Mayın tarlası. Ah!
Ne yaptın?
Parmağımı kestim.
Dedim sana ben, getir bakayım. Eşek.
Ah! Bak görüyor musun? Ablamı dinlemedim diye gözüme yağ da kaçtı. Canım ablam.
Sen kocaman bir maymunsun. Hatta kocaman bir maymun. Komik birini hatırlatıyorsun.
Bir acayipsin ha. Senden ricam olsun. Hastalık işini kimseye söyleme, olur mu? Zaten iki kişi biliyor, onlar bile sürekli kafamda bıt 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 konuşuyorlar. Daha fazla ses çekemeyeceğim.
Siz niye saklıyorsunuz hastalığını?
Şimdi ben suç aleminde veliaht oluyorum. Annemle babamı da öyle olayım diye evlendirmişler zaten. Tabii epilepsi kriz falan bu alemlere ters.
Peki sen bu alemlerde olmak istiyor musun? Hayalin bu mu?
Değil tabii ki. Ben resim falan yapmak istiyorum ama
Aması?
bırakmayacaklar. Ben bu savaşın ortasındayım. Doğduğum günden beri bu savaşın ortasındayım.
O zaman sen de kendi savaşını kendin ver. Hayat senin hayatın.
Değil maalesef.
Kuzey, hayallerinden vazgeçme. Seni seviyorlarsa yanında olurlar. Aile demek o demek. Bilmiyorlarsa, anlamıyorlarsa anlat. Unutma bunu. Tamam mı?
Hayırdır? Veda gibi oldu, işine son mu veriyorlar?
Sen unutma yeter.
Oğlum bugün ev biraz karışık yani, böyle gürültü patırtı. Seni atölyeye mi yollasak hem daha rahat çalışırsın.
Dedem mi geliyor? Vallahi hiç iki dede arasında kalamayacağım. Bir de bir şey diyeceğim. Adamlara söyleyin biraz uzaktan takip etsinler. Arkadaşlar korkuyor.
Eve girsen iyi olur.
Hastane?
Yaman babamı içeride tut.
Ne demek lan evime geliyor? Hangi yüzle? Hasan! Silahımı getir! Hasan!
İskender Bey, siz durun.
Sana mı soracağım lan?
Baba sakin.
Ne sakin oğlum, ne yüzle geliyor lan bu?
Tahrik etmeye çalışıyor seni, anlamıyor musun?
Kartal tamam. Usulünce davranalım. Amcamı da ararız. Cevat'la Osman'a da haber göndeririz. Barbaros Bey'in bu evde hoş karşılanmadığını onlar da öğrenir.
Ne yapıyorsun?
Hadi. Hadi odanıza çıkalım.
Söyleyin güvenliğe, kapıları açsınlar.
Ne istiyorsun?
Babam geldi.
Hı?
İkimizi de sıkıştıracak. O yüzden ne biliyorsan anlat. Sen de kurtul, ben de kurtulayım.
Ben bir şey bilmiyorum.
Babam neden burada kaldığını soracak. Ona da böyle mi cevap vereceksin?
Ne sana ne de babana bir şey söylemek zorunda değilim. Benim gitmem lazım. Babanla falan uğraşamam.
Hiçbir yere gitmiyorsun. Eve helikopterler iniyor. Sen fellik fellik her yerdesin. Gece odanda da değildin. Nerede uyudun? Ne biliyorsan anlat. Yoksa babamın elinden seni kartal bile kurtaramaz.
Aslında anlatacağım bir şey var.
Söyle.
Kuzey'in rahatsızlığı. Herkesten saklamışsınız. Barbaros Bey duyunca çok şaşırır. Seni bilmem beni bugünlük kurtarır. O yüzden babanla görüşmeyeyim diye elinden geleni yap. Telefonunu ver.
Hani kalkmıyor mu cenaze? Ben de herkes gelmiştir. Bir ben geç kaldım diye hayıflanıyordum. Baksana bir Adnan gelmiş bir de ben. İskender'in sevenleri bu kadar az mı acaba?
Cenaze olsaydı haberiniz olurdu.
Sizde hiç böyle bir adet yok Kartal. Ben anladım bunu. Bu evde benim torunum fenalaşıyor. Bir Allah'ın kulu da çıkıp bana haber vermiyor. Ben anlamasam haberim olmayacak. Nerede Kuzey?
Bunaldı biraz, resim atölyesine yolladık.
Var mı başka verilecek hesabımız?
Hakkım olanı soruyorum. Siz de bana cevap vereceksiniz.
Dün bu evde taziye vardı.
Kuzey'i dün gördünüz, iyiydi. Şimdi bu gelişinize bahane edilecek bir durum yoktu.
Ona ben karar veririm. Sizin vazifeniz bana haber vermek.
Tavır koyduğunuz başka bir mesele varsa açık açık konuşalım.
Konuşuruz. Konuşuruz. Siz önce şu cenazenizi kaldırmayı bir becerin de konuşuruz. Yıldız nerede onu göreceğim.
Önce bir soralım, müsait mi diye.
Allah Allah. Babasına da izinle mi görünüyor?
Yengem kendi rızasıyla kalmak istedi. Burası onun evi. Bir soralım bakalım. Misafir istiyor mu, istemiyor mu?
Ben de İskender kapıya çıkmayınca evde yok zannetmiştim ama Hasan burada.
Buyurun.
Anladım.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.